Barajlar %20'nin altına düştü doluluk oranı.
Evet.
Yağmur bombası hani tartışılıyor. Böyle bir var mı programınızda ya da önlem mümkün mü?
Yani teknik olarak
Telefonları biraz geri çekelim.
birçok konu konuşulabilir. Bizim de tabii ki hem danışmanlarımız hem teknik arkadaşlarımız var. İstanbul'un kuraklık ve çevre sorunları her gün gündemimiz ve her gün bu şehrin daha fazla tahrip edilmeden, açıkçası kuraklığı da yaşamadan nasıl İstanbul'u yeşillendirebiliriz, güzelleştirebiliriz? Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. İstanbul'un su sorunu yaşamaması için de gerçekten A, B, C, D planlarımız söz konusu. Dediğim gibi her gün gündemimiz ve üst yönetim olarak bunu tartışıyoruz, konuşuyoruz, günlük değerlendiriyoruz. Şu anda ne yazık ki Aralık ayı neredeyse mevsim normallerinin 5'te 1'i yağışla geçti. Ocak ayı iyi başlamadı. Yarından sonra bir yağmurlu dönemi bekliyoruz aldığımız meteorolojiden aldığımız bilgiye göre. Tabii yaşayıp göreceğiz ama bir yandan biz de sorumluluklarımızı yerine getireceğiz.
Kesintiler olabilir mi?
Şu anda böyle bir kesinti süreci yaşamayacağız.